Nezahat Tunçerdem, yirmi yedi yaşında ve beş yıllık evli. Aslen Gaziantep'li olan gelinimiz ev hanımı.
Haftanın ikinci gününde biz İstanbul Hadımköy'den merhabalar diyoruz. Bakar mısınız rüzgar böyle saçımızı ahenkle dans ettiriyor galiba. İyi miyiz kızlar?
Evet. İyiyiz aslanım.
Oh, ben de çok iyiyim. Bomba gibiyim. Bomba gibi miyiz?
Zırh gibiyim, bomba gibiyim.
O zaman ekranları başındaki değerli izleyicilerimize diyoruz ki çayları kahveleri lütfen hazırlayın. Çünkü bizi Nezahat Gelin sürprizlerle karşılayacağım dedi. Acaba bizi nasıl karşılayacağız? Biz kendisinin oturduğu sitedeyiz şu anda. Nezahat Gelin geliyor.
Kızlar da aslanım hoş geldiniz.
Ay dur! Nezahat!
Sizi sunuma götürmeye geldim. Buyurun.
Nereye getirmeye geldin?
Sunuma götürmeye.
Ha, sunumu hemen sunumla mı başlıyoruz?
Yani oraya gidelim isterseniz. İsterseniz bir tur atalım. Binmek isteyen arkadaşımız varsa.
Ben binmek istiyorum.
Var.
Tabii buyurun.
Ay bin.
Nezahat beni ezme sakın.
Ben
Dur Allah sizi.
sarsak.
Aşkım ehliyetin var mı?
Ha.
Ben buradan düşmem
Var canım var.
Söyleyeyim mi?
inşallah. Oturamadım bir dakika.
Ben de kucağına oturacağım.
Siz güzel bir yere tutun.
Tamam mı?
Asla sığamadım ben şu an oturmadım.
Aslanımı tutun ben çünkü bırakacağım.
Çok zor.
Tutuyorum.
Canım çok uzak gidemeyiz bak, böyle gidilmez trafikte kurallara uymuyoruz şu anda.
Evet.
Tamam şuraya kadar götür bizi çabuk canım, anladık.
Tamam gidelim.
Şov sizin işiniz, anladık.
Ben.
Bayıldık, şu an
Daha büyük bir şey olsaydı
Ben hiç
bayılacağız.
keşke.
beğenmedim. Çünkü senin tarzına hiç uyduğunu düşünmüyorum. Bana şovcu dedi, kendi şovcunun alasısın.
Ay Tuğçe burada başlama.
Yine başladı Tuğçe.
Tamam canım gidelim şuraya Allah rızası için sağ salim bir. Yavaş kızım yavaş bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Kendinizi bana bırakın.
Gidiyoruz. Allah'ım.
Ya Rabbi, ya Rabbi.
Dış ses hakkını helal et.
Allah'ım sana geliyorum.
Arazi aracını karşılarken güzel buldum ama kıyafeti böyle çok klasik, hanım hanımcık bir kadından. Yani o daha böyle spor, böyle avantgard, böyle rockçı bir şey ya. O yüzden pek uyumlu bulamadım karakterine. Ama güzeldi, farklıydı. Hoştu yani.
Bence çok tatlı, farklı bir karşılamaydı. Havalı bir giriş yaptı aslında. Birazcık sıkıştık ama keyif aldık yani. Genel olarak eğlendik bence.
Tamam çocuğum artık stop geldik. Dur.
Geldik.
Tamam geldik canım. Kapat. Parka alsaydın oldu.
Alamadım.
Ay. Ay.
İniyorum.
Ay vallahi.
Şöyle halledelim.
Buyurduk canım.
Ben karşılamada çok eğlendim. Çünkü zaten böyle şeylere binmeyi çok seviyorum. Jet ski, işte A T V'dir falan. Hepsi e, çok eğlendiğim şeyler. E, çok da keyifliydi hepimizin binip tur atmamız. Beni mutlu